Vallahi sen de
Ses sıfır. İyi mi arkadaşlar ses?
Chat.
Aleykümselam.
Chat gir artık.
Ses sıfır. İyi mi arkadaşlar ses? Fazla. Şöyle iyidir. %50 yaptım. Yani 50.
Chat bir oyuna girme de bak başlayacağım. Chat gir artık.
Ses sıfır.
Girmiyor.
İyi mi arkadaşlar ses? Fazla. Yankı normal arkadaşlar. Şöyle iyidir. %50 yaptım.
Bende bu var.
Yani tam iyi bu.
Bu kostüm kötü ya.
Garip bir kostüm. Oha o ne öyle?
Bu arada
Ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Chat gir artık. Bak başlayacağım he.
<laughs> Neye girsin?
Oyuna.
Benim zaten arkadaşım oyunda. Oyundaydı az önce.
Ondan bahsetmiyorum.
Sus. Sus. 4 kişi nasıl izliyor?
Kim izliyor?
Şey burada mı? Kimdi o? İsmini unuttuk.
Benim şey nerede? Poco. Ben Poco'yu destansıda arıyorum ha.
Şu kulüp dağıldı ya. Şaka gibi ya.
He bak.
Ya.
Bak.
Güzel.
Lan. Güzelmiş he.
<laughs> Sonra da var.
Bak bak. Şş.
İstek var.
Ahmet'in isteği o.
Ha. Ben buraya şey yazmayı unutmuşum. Ya da ismini değiştirmiş.
Kim?
Bu şey mi?
Evet bu şey.
Ne?
Modrix miydi Mirza? Modrix diye herhalde ismi. Yani işte Mehmet
Mama. Ya bir girmedi he, başlayacağım. İsteyeceğim. Kim izliyor? Bunlar mı izliyor? Hep şey, ben de diyorum Eagle 5 kim? Eagle 5 mi izliyor diyecektim.
diye herhalde. Yayının bulunduğu konum kötü. Bir dakika.
Yayın mı?
Arkadaşlar uygulamaya bir şey olmuştu. Yayın açma süpürge sesi.
Süpürge sesiyle bir yayın. Kulak çınlatma operasyonu.
<laughs> Kulak çınlama %100.
ASMR, ASMR.
<laughs> Neyse yayın yapacağız. Çehresi.
Ben normalde bunu alacaktım.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki.
Yok, bu o senin paylaşımın değil.
İçerisi tam şampiyonlar. İçerisi tam şampiyon.
Tam istediğim şarkı yok ya.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
İmkansızı.
Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarışınlar, ah sarışınlar.
İçerisi tam.
Ah konuşamadım. Ah sarılar, ah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep ki. Yüzüm ortamda yanlış tipi. Ah bebeğim uyandı gibi.
İçerisi tam. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, var sarışınlar. Ben de paylaşayım.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandın gibi.
Olur aslında değil mi?
Aslında farklı bir şarkıyla bu güzel olabilir ama bütün şarkılar uymaz bu geçişe.
Gökçe ne yaptın ya? Video atıp durma dedim ama, değil mi?
Daha dün söyledim sana. TikTok güzel bir şey değil. Daha kimseye bir faydasını görmedik.